Merhabalar. Bugün yine çok yaygın olan bir şemadan bahsedeceğim size. Hayatımızı ciddi anlamda kısıtlayan ve bizi mutsuzluğa sevk eden bir şemadan bahsedeceğim. Şema biraz uzun, o yüzden yorumları kapatıyorum. Şimdi biraz şemanın içine doğru yoğunlaşalım hep birlikte. Derse hızlı başlamış olalım. Bugünkü şemamız sosyal izolasyon şeması. İçine girdiğinde aslında birçoğunuz yine kendinizi bulacaksınız. Çünkü bu şema terapinin kurucusu yine psikiyatrist doktor diyor ki aslında toplumda en sık, en yaygın olan şemalardan bir tanesi bu diyor. Az, orta veya çok birçok kişide olduğunu söylüyor. Açıkçası hani ilk duyuşta kendim sosyal bir insan olduğumu zannederdim ama içine girdiğimde şemanın aslında şemanın etkilerinin bende de var olmuş olduğunu fark ettim. Hatta belki de az miktarda bu kadar değişmeye uğraşmama rağmen belki hala az miktarda taşıyorum. O yüzden mutlaka bilinmesi gereken, kendimiz açısından analiz edilmesi gereken ve değiştirilmesi gereken bir şemayla karşı karşıyayız. Şimdi bu şemada sosyal izolasyon adı üstünde kişi sosyal ortamlara girerken çekiniyor. Kalabalık ortamlara, sosyal ortamlara veya yeni bir grubun içine girdiğinde bu kişi böyle biraz daha çekingen bir tavır sergiliyor. Neden? Çünkü o grubun içinde kabul edilmeyeceğini düşünüyor, öyle hissediyor, reddedilmekten korkuyor veya bir şekilde kendisini bir şeylere yetersiz veya kusurlu gördüğü ve hissettiği için orada işte konuşarak, bir hareket yaparak, kendisini belli ederek yanlış bir şey yapacağını, doktorun deyimiyle aptalca bir şey yapacağından korkuyor kendisinin ve mahcup bir duruma düşmekten korkuyor. Utanç duymaktan korkuyor, reddedilmekten korkuyor ve bir şekilde aslında buradaki şemada yine kişiyi yalnızlığa doğru itiyor. Bu şema hani şöyle düşündüğümüz zaman hepimiz çekiniriz değil mi? Hani ilk defa girdiğimiz kalabalık bir ortamda veya bir grubun içine girdiğimizde hepimizde şöyle bir ufak tefek bir çekinme olur. Bende de olur. Yani önceden daha çok olurdu, halen daha olur. Bu aslında bir yere kadar normal. Ama az önce saydığım o olumsuz duyguları içimizde barındırıyorsak eğer ve bir şekilde kendimizi bir topluluğun, bir grubun içine girmekten alıkoyuyorsak o zaman hayatımızı çok olumsuz yönde etkileyen bir şema haline geliyor bu şema. Şimdi bu şemanın yine en ağır duygusu mahcubiyet, utanma duygusu ve yalnızlık hissi bu şemanın ağır duygularından. Ait olamamak kötü bir şey değil mi? Yani gerçekten hepimiz ait olmakla ilgili, neredeyse hepimiz diyeyim, sorun yaşıyoruz. Bir şekilde bir gruba ait olmakta, Bir aileye ait olmakta, bir iş yerine ait olmakta, dünyaya ait olmakla ilgili biraz defektlerimiz az veya çok olabilir hepimizde. Aslında ait olmak, düşünsenize, yani kendinizi bir yere ait hissediyorsunuz. Ne kadar insana güç ve güven verir. Mutlaka bir insanın tatması gereken bir duygu bu. Rabbim kolaylıkla olması gerektiği kadar sağlıklı bir şekilde bu duyguyu taşıyabilmeyi hepimize nasip etsin. Şimdi bu kişinin yine özelliklerine girdiğimiz zaman şöyle hisseder. Mesela bir grubun içine, yani bir kalabalık bir ortama girdiği zaman zanneder ki herkes onu izliyor. Böyle hareketlerinde falan böyle bir tedirginlik yaşar. Sanki böyle birileri onu sürekli yargılamak için böyle zebani gibi duruyor başında. Onun bir hareketini işte görecek, yargılayacak, onu utandıracak, küçük düşürecek sanki. Yani etraftaki insanlar bunu yapmaz aslında. Hani yapmayacağını da bilir ama yine de o duygudan kendisini çok alamaz bu kişiler. Mesela bir toplumda işte kendi gibi davranan kişilere özenirler. Yani rahatça, özgürce gülmek, kahkaha atmak isterler. Kendilerini oldukları gibi aslında açmak isterler ama yapamazlar. Yani çekinirler. Yani o çekingenlikleri nedeniyle bunu yapamaz bu kişiler. Ama yapan kişileri de takdir ederler, severler. Öyle olmayı da isterler, çabalarlar. Bu kişiler biraz kendilerine aykırı görürler. Diyelim ki işte toplumda, bir topluluktasın, 100 kişi var. Bu 100 kişinin işte 95'i ya da işte 98'i, 99'u ortalamalara yakındır. Yani ortalamalar içinde oturur, kalkar, konuşur falan. Bu kişiler kendini şey hissederler. Hani uyumsuz, aykırı ve konuşursa ve o gruba girerse veya işte evinden çıkıp da bir kalabalığın içine girerse de bu aykırılığı ortaya çıkar diye endişe ederler ve o dışlanma korkusuyla bunu çoğu zaman yapmazlar. Yani kendini bu durumdan alıkoyar bu kişiler. Şimdi yine bu kişileri anlattıktan sonra ben sorularını sormak istiyorum size. Bu sorulara az, orta veya çok ne dersiniz veya evet veya hayır diye nasıl cevaplarsınız bir kendinize bir bakın. Şimdi diyor ki bu şemaya ait olan kişilerin cümlelerini söylüyorum. Sosyal ortamlarda kendimin çok fazla farkında oluyorum. Partilerde veya diğer buluşmalarda çok donuk, sıkıcı hissediyorum. Hiçbir zaman ne diyeceğimi bilemiyorum. Arkadaş olarak istediğim insanlar bir şekilde benden üstün. Yani bu kişiler kendinden üstün olduğunu düşündüğü kişilerle daha çok arkadaşlık yapıyor. Yani sosyal olarak daha aktif kişilerle arkadaşlık yapıyor. Kendilerini aslında nötralize edebilmek için. Çoğu sosyal ortamdan kaçmayı tercih ederim. Kendimi çekici bulmuyorum. Parantez içinde demiş, çok şişman, çok zayıf, çok kısa, çok uzun, çirkin ve benzeri. Burayı biraz açmak istiyorum. Şimdi kendimi çekici bulmuyorum. Yani evet, bu soruya cevap verebilirsiniz. Bir de bunu şöyle ayrıntılandırabilirim. Bir kusurumun olduğunu düşünüyorum ve bunun çok fazla görüldüğünü düşünüyorum mesela o grubun içinde. Mesela çok şişman olduğunuzu düşünebilirsiniz ve bundan rahatsızlık duyabilirsiniz insan içinde çıktığınızda. Veya çok zayıf veya çok Kısa veya çok uzun. Mesela ben çocukken mesela gülerken diş etim görünüyor benim. Böyle konuşurken de bazen görünüyor. Bundan çok utanırdım. Özellikle bir topluluğun, grubun içine girdiğimde gülmezdim. Böyle yani espri bile yapılsa gülmemek için kendimi zor tutardım. Çünkü güldüğümde işte dişim ve diş etim çok çirkin görünecek diye kendimi kötü hissederdim. Yani çok çirkin hissederdim kendimi ve bundan dolayı da insanların benden rahatsız olacağından ve beni dışlayacağından korkardım. Bundan dolayı da genellikle şeydim böyle, hani ilk girdiğim ortamlarda hani gülmediğim, gülümsemediğim için insanlar beni soğuk, işte kendini beğenmiş falan diye düşünürlerdi. Ama hiç alakası yok yani. Baksanıza altında ne var. Devam ediyorum. Kendimi diğer insanlardan hep farklı hissederim. Hiçbir yere ait değilim. Kendi yolunda tek başına giden bir insanım. Kendimi her zaman grupların dışında hissederim. Benim ailem çevredeki diğer ailelerden farklıdır. Genel olarak kendimi toplumdan kopuk hissederim. Şimdi bu sorular size nasıl geldi? Bir kendinizi tartın arkadaşlar. Şimdi bütün bu özelliklere sahip olduğunda kişi ne yapıyor? Kendini korumak adına kendisine bir zırh örüyor. Özellikle kalabalık ortamlara veya ilk tanıştığı ortamlara girdiği zaman az önce dediğim gibi böyle çok girişken olamıyor. Daha böyle soğuk davranıyor insanlara, mesafeli davranıyor. Sosyalleşmekte, konuşmakta çekiniyor. Bu sefer yani diğer insanlar bu kişinin işte dediğim gibi asık suratlı, işte kendini beğenmiş, mesafeli gibi böyle hani yargılamalarda bulunabiliyor bu kişiye karşı. Şimdi ben bu şemanın özelliklerini, hani şu saydığım şeyleri çok uzun süre dediğim gibi üzerimde taşıdım. Ve yaklaşık ne zaman 13-14 yıl olmuştur herhalde. Dalış yapmaya başlamıştım, tüplü dalış ve bir grubun içine girdim. Oradan izleyen arkadaşlar da varsa bilirler. O hani ilk o grubun içine girdiğimde giderdim, bir kenarda otururdum böyle kendi başıma. Dalış yapacağımda giderim, dalışımı yaparım, gelirim. Öyle çok fazla hani girmem, girişken olmam falan. Tabii zamanla zamanla ben de onların içinde sağ olsunlar. Yani onların sıcaklığıyla kendi o zırhlarımı erittim, açtım yani o grubun içinde. Yıllar sonra bana bunları itiraf ettiler. Yani işte ne soğuk ne valeydin sen, işte şöyleydin, gruba girmiyordun, gülmüyordun da böyle yapıyordun, şöyle yapıyordun diye. Ya bunu çok fazla duyardım insanlardan. İşte seni ilk tanıdığımızda çok soğuk bulmuştuk ama aslında öyle birisi değilmişsin diye neredeyse her girdiğim <laughs> grupta bu sözü duymuşsundur. Belki siz de bunlar da belki size de yakın gelmiştir. Biraz alışmak için, yani o kaygılarımı aşmak için zamana ihtiyacım olurdu her zaman. Hani bu şemam sıfırlandı mı derseniz diğer şemalarda olduğu gibi arkadaşlar. Tabii bu şemalar çocukluk yaş grubunda bizim kişiliğimize oturduğu için böyle pat diye sıfırlanmıyor. Yani beni bir ortama koyun, lay lay lom, hey merhaba dostlar <laughs> falan diyecek, girecek bir tip hala değilim yani. Yapamam da, o kadarını hala yapamam. Ama en azından artık şunu biliyorum. Yani yeni girdiğim bir grupta kendime diyorum ki Sevil gülümse bak, insanlar senin hakkında ne düşünüyorlar? Senin öyle bir insan olmadığını bilsinler. Hani daha ilk girerken bile mümkün olduğunca işte göz teması kurarak, gülümseyerek o grubun içine girmeye çalışıyorum. Yanlış tanınmamak adına. Şimdi bu şemanın kökenlerinde de yine çocukluk yaş grubumuz var. Yine sosyal çevremiz var. Burada şöyle bir şey de var. Özellikle kişinin ailesi çok fazla yer değiştiriyorsa, çok fazla taşınıyorsa, ailede özellikle toplumun dışladığı mesela alkolik birisi varsa, aile diğer standart aile yapılarından biraz daha farklı bir aile yapısına sahipse bu durum çocukluk çağında bu kişiye oturabiliyor. Yine aileden birilerinin bu çocukla dalga geçmesi, alay etmesi, bu çocuğa istenmeyen çocuk hissini hissettirmesi bu şemanın oluşmasına neden olabiliyor. Hatta bu kitapta yazmıyor ama bence işte anne karnında istenmeyen çocuk olmak veya doğum sonrasında bir şekilde söylenmeyen ama istenmediği belli edilen çocuk olmak da bence bu şemayı oluşturuyor. Bunun da etkilerini çok fazla gördüm kendi şifalanma çalışmalarım sırasında. Fark ettim, hissettim gerçekten. Mesela bir kız çocuk olarak istenmiyordum. Ve bu bana sonrasında defalarca söyledi işte. Annem defalarca dedi ki baban senin işte seni gördüğünde işte kız olduğunu gördüğünde üzüldüğü demeye getiren ifadeler kullandı. Bu hepimizin çokça başına gelen bir şey. Hani önceden de şey yoktu ya ultrasonda hani kız erkek falan ayrımı bilinmiyordu. Bunun gibi şeyler birçoğumuz yaşadık. İstenmeyen çocuk olduğumuzu hissettik. Veya özel yetenekli çocuklar olabilir bu kişiler. Gerçekten de toplumun ortalamasının üstünde zeki, farklı yetenekleri olan, işte hisleri olan, sezgileri olan farklı özel yetenekli çocuklar da kendilerini toplumdan farklı, topluma uyumsuz hissedebilirler. Yani çocuk yetenekli ama toplum bunu anlamıyor mesela. Hani bu da çok doğal. Şimdi bu şemaya sahip olan kişiler iki şekilde kompanse etmeye çalışıyor. Birincisi kendini tamamen kabuğuna kapatıyor. Yani gerçekten sosyalleşmiyor. Kendi başına böyle birkaç kişiyle sadece yaşadığı bir sosyal ortam oluşturuyor kendine ve o sosyal ortamın dışına çıkmıyor. Tamamen kapatıyor kendini. Diğer bir, nasıl söyleyeyim, kompanse etme mekanizması da yüksek standartlar şemasını geliştirmek. Bu sefer ne yapıyor? Kişi bu durumunu kompanse etmek için kendini bir konuda çok iyi olmaya zorluyor. Mesela mesleği diyelim, işte benim gibi kendimi eğitimine adıyor, kariyerine adıyor ve mesleğinde sadece mesleğinde iyi olma yolunu seçiyor. Ben bunun doktorlarda da çok yaygın olabilen bir şema olduğunu düşünüyorum ki genelde bence bu şeması olan kişiler doktorluğu tercih ediyor. Yani kariyerli meslekleri tercih ediyor veya tıp mesleği bizi daha bir asosyal hale getiriyor. Genelde bu akademisyenlerde ve doktorlarda çok yaygın. Dediğim gibi iki şekilde kompanse etmeye çalışabiliyor. Şimdi bu şemanın avantajı ne? Bu kişilerden mesela sanatçı olabiliyor veya yazar olabiliyor. Daha böyle kendileriyle kaldıkları için bu kişiler kendi iç dünyalarında orada derinleşebiliyorlar. İşte şairler çıkabiliyor veya bu kişiler bilgisayarla ilgili mesleklerde başarılı olabiliyorlar. Çünkü hani sosyalleşmesi gerekmiyor ya, böyle yazarak falan sosyalleşiyor veya hani sadece o bilgisayar ortamında çalıştığı için bu alanda başarılı olabiliyorlar veya bu kişiler Kendi şirketlerini kurma eğiliminde oluyorlar. Bunlar şemanın avantajları. Neden? Çünkü bir kuruma girip o kurumda yükselmeye çekiniyor. Orada sosyalleşmeye çekindiği için diyor ki ben <laughs> kendi dükkanımı kurayım, burayı yöneteyim diyor. Bu da bir avantaj olabiliyor. Ama her durumda arkadaşlar bizler sosyal varlıklarız. Gerçekten sosyalleşerek kendimizi algılıyoruz. Yani şöyle düşünün, şöyle örnek vereyim. Mesela şu elim, değil mi? Sağ elim. Sağ elim şu an kendini hissediyor mu? Hayır, hissetmiyor. Ama sol elimle gelip de sağ elime dokunduğum zaman buradaki reseptörler, sinirler uyarılıyor ve ben artık buradaki tenimi hissedebilir oluyorum. İşte sosyalleşmek de böyle. Yani ben mesela bu canlı yayını açıyorum, sizlerden yorumları görüyorum, videoların altındaki yorumlarınızı okuyorum. Ne yapıyorum? Sizinle temas kuruyorum. İnsan sosyalleşmesi gereken bir varlık. Her şeyi dengede tutmamız gerekiyor ya. Hani bunu da dengede tutmamız gerekiyor. Evet, bazen kendimizle kalacağız ama çoğu zaman da sosyalleşiyor olacağız. Birbirimizle duygusal temasa gireceğiz, tensel temasa gireceğiz. O yüzden bunlar da bizim temel ihtiyaçlarımızdan. Bunu yapmazsak eğer bu sefer kendimizi kötü hissediyoruz çünkü düşüyoruz. Depresyona girmenin nedenlerinden bir tanesi. Şimdi yorumları açayım, bir yandan öyle konuşalım sizinle. Evet. Gördünüz mü? Çok hissettiniz değil mi? Şema az veya çok sizde de var. Ben de olduğu gibi. Yorumlar gelirken ben bu şemayı nasıl değiştireceğimizi anlatacağım. Tamam mı? Şimdi bu şema bir kere arkadaşlar şunu bilin. Çoğumuzda var. Yani bir gruba, bir kalabalık bir ortama girdiğinizde hani biz çekiniyoruz ya. Şimdi burada işte 300 küsür kişiyiz. Diyelim ki biz bir şu an salonda olsaydık. Şimdi ben de çekinirdim. Buradaki hani 100. kişi de çekinirdi. 300. kişi de çekinecek. Yani hepimiz birbirimizden çok farklı değiliz aslında. Yani insanız en nihayetinde. O yüzden şunu bilelim. Yani bir gruba veya kalabalığa, sosyal ortama girdiğimiz zaman herkes senin gibi. Senden farklı değil. Evet, hani bir tane, iki tane, üç tane böyle hani bu şemayı taşımayan insan olabilir, böyle çok girişken olabilir. Ama diğer çoğusu zaten sen gibi, ben gibi. O yüzden çok birbirimizden farklı değiliz. Bunu bir bilelim yani. İkincisi, öyle ortamlarda kimse bizi takip etmiyor. Kimse bizi gözlemiyor arkadaşlar. Yani bu inanışımızı değiştirelim. Kimse bizi böyle tetikte bekleyip de ay ben şunu nasıl oturdu, nasıl kalktı bir yargılayayım. Kafasında değil esasen. Bu bizim bilincimizde oluşturduğumuz sahte bir şey. O yüzden hani bu inancımızı da lütfen kıralım, değiştirelim. Böyle siyah bulut gibi uçsun gitsin kafamızdan. Tamam mı şu anda? <laughs> Bu inancımızı iptal edelim. Sonra hani gerçekten de bazen böyle acımasız yargılayan kişiler vardır. Hatta bu şemanın kökeninde acımasız yargılayan bir anne baba da söz konusu olabilir. Öyle insanlar varsa işte aman kıyafetin şöyle böyle oturdun şöyle yemek yedin diyen tipler varsa bir zahmet sevgiyle alanlarınızdan uzaklaştırın arkadaşlar o kişileri, gerek yok. Yani sizi düşürmesine izin vermeyin bu kişilerin. Sonra bir topluma girdiğimiz zaman şey oluyorsa mesela konuşmaya, konu başlatmaya çekiniyorsak bunu önceden tasarlayabiliriz. İşte A konulu bir şeye girdik diyelim. Yani sırf kendimizi aşabilmek adına o korkularımızı Önceden kafamızda bir şeyler kurgulayabiliriz konuşmak için, sohbet başlatmak için bunu yapabiliriz. Bunda bir sakınca yok. Sonra kendimiz gibi olmaya korkmayalım. Mesela ben 1 ya da 1,5 yıl önceydi Instagram canlı yayınlarını başlattığımda, şimdi o yayınlarıma bakıyorum. İşte şöyle duruyorum, tamam mı? Böyle dıt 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 anlatıyorum. Böyle gayet kaygılıyım. İşte ağırbaşlı olmalıyım, olgun olmalıyım. İşte doktora yakışan bir şey de konuşmalıyım falan diye. Şimdiki hallerime bakıyorum. İşte sen ben oturduk şurada muhabbet ediyoruz modundayız değil mi? Böyle daha benim çünkü. Bu benim yani. Ben olmayan birisi gibi davrandığım zaman kendimden uzaklaştırıyorum. Ne gerek var? O yüzden siz de kendiniz gibi olun ve rahat bırakın kendinizi. Tedavileri bunlar. Yine diğer bütün şemalarda olduğu gibi öyle yerlere girendiğinde o çekingen çocuğu hissedin ve o çocuğun annesi babası olarak ona güç verin, gaz verin, çekinmemesi gerektiğini söyleyin ve onu rahatlatın. Şemanın tedavileri de bunlar. Bir de gerçekten bazılarımızın özel yetenekleri olabilir. Gerçek söylüyorum. Yani hani mesela özel hisleriniz olabilir, sezgileriniz güçlü olabilir. Yani bunlar evet sizde olabilir. Bunları yaşayacağınız, paylaşacağınız ortamları seçebilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Arkadaşımız demiş ki lüks ortamlardan çekiniyorum. Ve normal. Gerçekten de insanlar böyle biraz öyle ortamlarda kasıntı oluyor. Çekiniyorsan hani böyle çok kasıntı yerlerden çekinebilirsin. Ben de çok sevmiyorum. Mesela bir restorana gittiğimde salaş bir yeri severim ben. Böyle insanların çatal, kaşık, bıçak böyle cın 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 kestiği yerlerden hoşlanmıyorum yani. Ben çünkü evde öyle yemiyorum yemeğimi. Yani evde yerken bıçak yerine çatalımla şöyle ezerek yemek yiyorum. Öyle bir yere gidince kasılıyorsam niye gideyim? Bu çok normal. Toplumda konuşurken evet kalp çarpıntımızın olması normal. İşte bunu da yapa yapa alışacağız. Mesela ilk açtığım yayınlarda ben de daha böyle bir çekiniyordum. Yayından yarım saat önce böyle bir geriliyordum falan. Sonra konuşa konuşa insan açılıyor. Yani duygularımızı ifade etmeye çekinmeyelim. Orada hani gidip birileriyle göz teması kurup hani gerçekten <laughs> havadan sudan konuşmaya başlayarak bir şekilde duygularımızı söylemekten çekinmeyelim. Heyecan doğaldır. Evet, böbrek üstü bezimizden <laughs> adrenalin salgılanır. Bunlar çok doğaldır. Ama küçük küçük adımlarla heyecanımızı aşabiliriz. Emin olun herkes heyecanlanıyor. Emin olun bu hepimizde var. Önemli olan şemanın etkilerinin bizi depresif yapmasını önlemek. Bunun önüne geçmek. Kendimizi uyumsuz hale getirmemek. Yani evet hepimizin farklı tarafları var. Farklılıklarımızla güzeliz zaten. Aynı olmak, ortalama olmak, standart olmak zorunda değiliz. Birileri de bizi olduğumuz gibi sevsin. Yani birileri beni sevsin diye ben onların seveceği şekilde davranmak zorunda olmayayım yani. Beni olduğum gibi sevecek insanlar olsun etrafımda.
Evet, yani her şemanın etkilerinden yavaş yavaş farkındalıkla kurtulacağız arkadaşlar. Bu bir anda olmuyor. Değişim pat diye olmaz. Yani sihirli değnek gibi olmaz. Hiçbir zaman böyle olmaz. Değişim her zaman küçük küçük adımlarla olur. Ama adım atmamız gerekir. Yani bunu kendimizde fark ettiysek olabildiğince kendimizi iyi hale getirmek için, iyileştirmek için küçük küçük adımlar atmalıyız kendimiz için. Mesela ben de bir topluma girdiğimde dikkat çekmekten çok çekinirdim. Yani işte kadın olmam, işte güzel görünmen, mesela yani görünmemek isterdim kalabalık bir ortama girdiğimde. Sanki nasıl söyleyeyim, görünmeye çalışıyormuş gibi bir hisse kapılır ve utanırdım yani. Mesela şu sarı saçla bile çıkıp bir ortamda dolaşırken çekinirdim. Ama sonra dedim ki yani ben bunu yani seviyorsam, kendime yakıştırıyorsam, bana kendimi iyi hissettiriyorsa olabilir, görünebilirsin. Yani bunun için kendime izin verebilirim dedim sonra. Evet, bu korkularımızdan hepimizde var biliyorum ama özgürleşmeyi seçelim. Seçiyorum diyelim, seçiyorum olumlamalarını bolca yapalım. Oldu mu? Biz söyledikçe, şimdi farkındalığına ulaştık. Söyledikçe geçecek. Evet, bu şemayı da gördükten sonra haftaya çarşamba Mukaddes Hanım'la yayınımız var saat 10'da. Çok güzel bir konu konuşacağız. Konumuz aşk olacak. En bir sevdiğim konuyu konuşacağız çarşamba günü. O yüzden çarşamba günü o yayını mutlaka bekliyorum hepinizi. Şimdiden heyecanlıyım o yayın için. Hafta sonu da bakalım sürpriz yayın açabilirim, bilemiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun ve aşk ile kalın.